Biz şimdi bahçede oynuyorduk. Sonra içeri girme zili çaldı. Çaldıktan sonra içeri girmek için arkadaşım koştu. Ben de koştum. Arkadaşım geldi, bana yetişti. Benim yakamdan şuradan tuttu. Beni geriye salladı. Sonra ben de ona yetiştim. Yetiştikten sonra onu böyle geriye şey yapmaya çalıştım. O da beni aldı, cama doğru sürükledi. Cama doğru böyle attı. Sonra koştu. Sınıfa geldikten sonra onunla dövüştük, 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 dövüştük. O burama gözüme yumruk attı.
Peki sen ne yapmak istedin?
O beni geçiyor. Yani yarış gibi oluyordu.
Hmm.
Yarış gibi.
Sen ne yaptın peki?
Ben de
Ne yapmak istedin?
dövmek.
Nasıl?
Yani ben onu, o beni engelledi gitmeni, onunla gitmek istiyordu. Ben de onu engelledim.
Nasıl?
Biraz
Nasıl dövmek istedin sen onu?
böyle yere yatarak, yerde sürünerek sataştık.
E.
Ve tüylerim uzuyor.